Herkese merhaba, Emir Değirmenli ben. Bu videoda Wittner'in FineTune Pegs olarak adlandırdığı, yani hassas dişli akort yapmaya yarayan burgularının uda nasıl uyarlandığıyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Daha önceki bununla ilgili bir video hazırlamıştım. O videoda tamamlanmış bir enstrümanda ud üzerinde avantajlarından bahsetmiştik. Ve bunun üzerine özellikle icracılardan sorular şu şekilde geldi. Acaba tabii ki bu herhangi bir atölyede çok rahatlıkla uygulanabilir. Ancak bir icracı bunu uygulayabilir mi? Yani sipariş verdikten sonra gelen burguları uduna takabilir mi, değiştirebilir mi? Bununla ilgili sorular geldi. Yardımcı olmaya çalıştım ve başarılı uygulamalar da oldu. Bugün de bir uygulama yapıyordum ve bir tanesini bıraktım. O tek burguyu şimdi sizinle birlikte uygulamaya çalışacağız. Şimdi nasıl uyguluyoruz ona öncelikle bakalım. Dediğim gibi bir raybaya tabii ki yine ihtiyacımız var. Eğer ki burguların üstünde çapları yazıyor. Bunları kontrol ettiğimiz takdirde belki eğer burgular biraz geniş açılmış ise belki direkt de uyabilir. Yani bunu kestirmek çok zor. Bu yapıldığı raybayı gördüğünüz gibi biz çeşitli bölgelerde bırakabiliyoruz. Bu tamamen yapımcının hangi bölgeyi tercih ettiğiyle de ilgili bir konu ama mesela benim tercih ettiğim bölgeyle Wittner uymuyor. Benim biraz daha kendi utlarıma da uyguladığımda sıfırdan yapmıyorsam örnek olarak biraz daha rayba ile açmam gerekiyor. Şimdi bu aşamada başlayalım yapmaya. Şimdi gördüğünüz gibi ben diğerlerini yaptım. Şimdi bunu yapmaya başlıyorum. Biraz açmıştım. Bu bantın yeri tam aslında Wittner'e göre benim ölçtüğüm bir yer. Normal bir şekilde açıyorum. Banda kadar. Açtım. Ondan sonra burgumu takıyorum. Şu an bu burgu sıfır. Daha hiç bir işlem yapmadım üstünde. Bu aşamada ölçü alabilirsiniz. Benim içeride bir ölçüm var. Ona göre yapıyorum. Şimdi burguyu taktım. Bu artık çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Ancak uç fazlalığını kesmemiz lazım. Hemen kalemle işaretliyorum. Şimdi sökeceğim. Ancak sökerken özellikle kağıdı vardı mı yoksa şundan bir tane daha çıkartalım. Kağıdında uyarıyor. Bu aşama burada çok önemli iki aşama var. İkisinden de hızlıca bahsedeyim.
Şurada. Evet, birincisi burguyu iterek çıkartın. Yani başından çekmeyin diyor. Yani şimdi ben bu burguyu işaretledikten sonra buradan bunu buradan çekmiyorum. Basarak buradan iterek çıkartıyorum. Bu birincisi. Önce onu yapalım. Çıkarttım. Şimdi gördüğünüz gibi bunu buradan keseceğim. Kesme ile ilgili de uyarı şurada. Şimdi şu kısma bunun hareketli olan kısmı, yani şuradaki ortadaki deliklerin olduğu bölüm dönüyor. Ve diyor ki bu delikten fazla sonra eğer bu keman burgusu için diyor ki 4 milimetreden öteye gelmeyin. Çünkü bunun içinde dişli sistem var. Benim şu an genellikle ben bunda sorun yaşamadım ama eğer burguyu çok fazla ileri iterseniz bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Şu bölümde en az 4 milim bırakmanız gerekiyor kesmek için. Şimdi kesiyorum bunu. Kestiğimde tabii çapaklar oluşuyor. Bir de bu malzeme ahşap değil. Bu bir tür plastik kullanılıyor. Şimdi bu plastiğin ucunu düzeltmem gerekiyor. Onu da yapalım. Onun için de ben şöyle bir seri oluşturdum. 220, 320, 600, 1200 şeklinde, şu 600'lü. Buna başlıyorum. Şimdi video olduğu için ben bunu biraz kısa tutuyorum. Bunu daha çok uzun süre yaparsanız daha yüzeyi parlak olacaktır. En son aşamada ise şu şekilde bir polish. Bu aslında bir pasta. Bu her yerde bulabileceğiniz basit bir pasta. Bir kumaş ya da bir deri üzerine de uygulasa daha rahat olur. İşte uçmuş. <laughs> Yani burada amacımız yüzeyi şu şekilde parlak bir hale getirebilmek. Şu köşelerini de tabii kırarsanız o çapaklar oluşuyor. Şimdi bu artık yerine takılabilir.
İşlem gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi şu kısımdaki deliği görüyorsunuz. Biz normalde eğer bu ahşap bir burgu olmuş olsa, hani en büyük avantajını ondan bahsederek videoyu tekrar kapatayım. Diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Eğer burada bir delik delmiş olsaydım benim geleneksel burgu sistemimde, bu her çevirdiğimde bir tur dönecekti. Ancak bu gördüğünüz gibi ben bunu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5. Bu yanlış hatırlamıyorsam 8,5'ta bir hassasiyetindeydi. Hemen bakalım. Yani bu şu demek. Burguyu ben 8,5 kere çevirdiğim zaman akort kısmı evet 8,5. 8,5 kere çevirdiğim zaman 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrar aynı delik o zaman geliyor. Yani 8,5 kez daha hassas bu akort yapma imkanı tanıyor. Tek burada önemli olan konu eşik. Tabii tel çok iyi kayması lazım eşikte buradaki, çünkü ufak hareketleri aktarabilmesi açısından. Söyleyeceklerim bununla ilgili bu kadar. Yine sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.